Eşref abi ve Nisan abla ikisi de bir söz vermiş olmasına rağmen tek dilekleri diğerinin verdiği sözden dönmesiydi. Eşref abi Nisan'a bu kadar tutulacağını hiçbir zaman hayal etmemişti. Acaba bir kalp iki kere sevebilir miydi?
Benim altından kalkamayacağım tek yük aşk.
Benim mücadelem şahsi menfaatler üstüne değil, bir dava için.
Senin dünyan bu.
Emanetlerimizi geri alma vakti. Ölmek var, dönmek yok bu gece.
Kendini yakma bak. İhanet başka bir şey.
Karşına almak isteyeceğim bir düşman değilim.
Bu bir mafya hesaplaşması değil Nisan. Bu bir savaş. İyiler ve kötüler arasında.
Sen iyi tarafta mısın peki?
Eşref Rüya yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.